İkram Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Bugün bize hangi kitaptan bahsedeceksiniz?
Bugün biraz geriye doğru gideceğiz. Çok eskilerde yazılmış bir kitaba giriş yapacağız bugün. Ee, Haris el-Muhasibi'nin Adım Adım Ölümden Sonrası isimli kitabına bugün değinmeye çalışacağız.
Kitap hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Ee, aslında kitaptan önce belki biraz bir iki cümle yazarına değinmekte fayda var. Haris el-Muhasibi kendisine Muhasibi lakabı verilmiş. Muhasibi, yani hesabını tutabilen Muhasibi. Zaten bu isimle meşhur olmuş. Bir hadis vardır. Ölmeden önce ölünüz ya da kendinizi hesaba çekilmezden evvel hesaba çekiniz. Bu mealde bir hadis-i şerif var malum. Bunu kendisine serlevha edinmiş biridir. Hayatı boyunca bunu kendisine örnek edinmiş. Yaptığı bütün her şeyi bir iki adım sonrasını hesaplayarak yapmış. Bunu şu an yapsam yarın ne olacak? Karşıma ne çıkacak diye hesap eden birisi. Çok istina düsturunu esas almış bundan dolayı. Yani hayatında kendisine lüzum olmayan, fazlalık olan şeylere çok girmiyor. Hatta babasıyla bir mevzuda tartışmış. Daha sonradan babasının mirasını bile kabul etmeyi uygun görmemiş. Kabul etmemiş, e, mal ortada kalmış, hazineye verilmiş. Beytülmal'e devredilmiş. Öyle hassas birisi. Buna dair çok anlatılan kıssalar var, mevzular var. O işte böyle daha çok kendi hissiyatını kitaplaştırmış. Kaleme almış, yazmış ve çok da etkili olmuş, tesirli olmuş. Mesela Adım Adım Ölümden Sonrası bunlardan bir tanesi. Kendisi sanki bunu yaşayarak yazmış. Yani tut ki öldün mottosuyla yola çıkmış. Bugün öldüğünü varsay, ne yapardın? Diyelim ki yarını göremeyeceksin. Böyle bir psikolojiyle hayata bak. Adımların ona göre at. Düşüncesiyle hareket ediyor. Bu kitabı da ona göre yazıyor. Ve tabii kitabın üslubu, dili güzel. Nasıl güzel? Yani doğrudan sana hitap ediyor. Yani sen kendini olayın içerisine koyuyorsun. Bak diyor, şimdi öldün. Şu an yıkanıyorsun. Kefenleniyorsun. Şu an başında şu telkini yapıyorlar. Duyuyor musun? Yani kendini bizzat o adımları, kademeleri yaşıyor gibi hissediyorsun. O yüzden kitabın adı Adım Adım. Gerçekten öyle. Ayetlerden, hadislerden yola çıkaraktan, o tasvirlerden yola çıkaraktan ölümü, ölümden sonrasını, kıyameti, haşri, yeniden dirilmeyi, cennet, cehennemi, cehennemdeki varılacak kötü yerleri, şayet cehennem değil de cennete gidilirse muhatap olunacak sahneleri, manzaraları çok güzel bir şekilde izah etmiş, anlatmış. Etkileyici, vurucu bir kitap diyebilirim yani.
Peki kitabı okuyanlar ne bulacak?
Yani bence ilk başta bir nefis muhasebesi yapacak kitabı okuyan. Nasıl yapacak? Çünkü biz biraz olayları genelde olumsuzsa şayet hep başkasına veriyoruz. Mesela salalar duyuyoruz. Ha, birisi ölmüş diyoruz. Kendimizi hiç sanki olayın içerisine katmıyoruz. Dışarıdan bak. Bu kitabın bize katacağı şey bence biraz bizi de özne olarak, yani bu tarz olayların içerisine bizim de girebileceğimiz düşüncesini işin içerisine katarak olaya yaklaşması, bizi özne olarak hesaba katması burada bence güzel. Yani biraz işin içerisine giriyoruz. Paçaları sıvıyoruz. Diyoruz ki ya evet, yani bunlar olan şeyler, bak ben de adım adım gidiyorum. Şimdi e, yaydan çıkan bir ok var. Bu ok gidiyor. Biz bakıyoruz, diyoruz ki bak ok hala gidiyor. Ama biz okun yarın bir gün bir yere saplanacağını, artık orada biteceğini hiç düşünmüyoruz. Şu an havada süzülüyor ya, hoşumuza gidiyor. Sanki hep böyle devam edecek. Halbuki her saniye, her santim biraz daha sona yaklaşıyor. İşte bu kitap o hissiyatı güzel veriyor. Yani Haris el-Muhasibi'nin o dili de güzel. Üslubu da hoş. Yani bizi olayın içerisine katıyor, o havayı bize yaşatıyor diyebilirim. O yüzden bence okunması, istifade edilmesi gereken bir kitap.